Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugünkü videomuzda yine Reddit'te paylaşılan bir hayran ajan konsept tasarımı hakkında konuşacağız. Karakterimizin adı Chenoa. Ben hikayesinden bahsedeceğim, yeteneklerinden bahsedeceğim. Hani hayran tasarımı olduğunu tekrar belirtiyorum. Hani bu tarz hani yeni ajanın da gelmesine yaklaşırken hani bu tarz tasarımlar çokça ortaya çıkmaya başladı. Hani Instagram'dan bana bu ajanı gönderenler olmuştu, bu ajan tasarımını. Kendi tasarımlarını gönderenler de var. Hani onları toparlayıp da bir video yapmayı planlıyorum. Eğer sizin de kendi tasarımlarınız varsa, hani bir çiziminiz olmasa bile yetenekler konusundaki düşüncelerinizi, kafanızdaki fikirleri bana yazarak iletebilirsiniz. Ben de onları toparlayıp çeşitli görseller ile hani sizlere sunmaya çalışırım. Hem kendi fikirlerinizi de böylece hani başkalarına aktarmış olursunuz diye düşünüyorum. Hani ilk olarak karakterin hikayesinden başlayacağım tabii ki de. Hani lafı çok da uzatmak istemiyorum. Hemen hikayesine geçelim. Karakterimiz Chenoa, radyanit bakımından zengin ve ormanlık bir bölgede ailesiyle birlikte sakin bir hayat sürüyor. Kendisinin çizimine baktığınızda da hani bir nevi bir kabile kadını olduğunu anlayabilirsiniz. İlk ışık sonrası Kingdom şirketi Chenoa'nın ailesini dünyanın dört bir yanına hani dağıtıyor. Dolayısıyla kendisi bu konuda hani Kingdom şirketine kinleniyor, öyle söyleyeyim. Zaman içerisinde Kingdom şirketi Chenoa'nın radyanit kaynaklı hayvanlarla konuşabilme yeteneğinin ve baykuşu Wahoo'da olan büyük sevgisinin farkına varıyor ve bundan yararlanmak istiyor. Kendisini savaşlarda eğitmek üzere yanına alıyor. Yani bildiğiniz gibi oyun içerisinde iki taraf var. Bir tarafta hani gerçek kişilikler var, bir tarafta klonlar var. Hani bunu zaten ses mesajlarından da biliyorsunuz. Chenoa'nın klonu Radianite'in ailesini ve kabilesini kurtarmanın tek yol olduğunu düşünüyor. Bunun için savaşıyor. Gerçek kişiliği de beyni yıkanmış klonunun tam aksine ailesini ve kabilesini kurtarmak için Kingdom şirketine bir nevi savaş açıyor. Böyle söyleyebiliriz hikayesini temel olarak. Yani baktığınız zaman klasik bir hikaye gibi duruyor. Fakat benim hoşuma gitti. Karakterin tasarımını bir yüzeysel olarak inceleyelim. Elbette hani hayran tasarımı olduğu için beğenmediğiniz noktalar olabilir. Benim de hani çok içime yatan bir çizim değil. Fakat hani üstüne çeşitli eklemeler yapılırsa ben çok hani karizmatik, havalı bir karakter olacağını düşünüyorum. Belki kıyafetlerde bir değişiklik yapılabilir. Açıkçası ilk gördüğüm zaman da hani aklıma direkt hani yetenekleri de gördükten sonra hani Assassin's Creed tarzı bir kıyafet nasıl olurdu diye düşünmüştüm. Bilmiyorum tabii ki hani siz de kendi düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Yine dediğim gibi hani kendi ajan tasarımlarınızı da bana Instagram'dan veya Discord'dan ulaştırırsanız ben de bu tarz videolara dahil etmeyi çok isterim. Yeteneklerden bahsetmek gerekirse ilk olarak E yeteneği Screech ile başlayacağız. Çığlık olarak da adlandırabilirsiniz. Yeteneğin mantığı şu: duyma mesafenizdeki tüm düşmanları kısa bir süreliğine sağır ediyor. Açıkçası şunu söylemeliyim, yetenek konusunda hiç olumsuz bir düşüncem yok. Tabii ki hani bu kişiden kişiye değişebilir fakat özellikle bomba kurulduktan sonra aşırı kullanışlı bir yetenek olacağını düşünüyorum. Fakat burada bahsettiği kısa sürenin ne kadar olduğuna da hani bir dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Hani bu tasarımı yapan arkadaş onu belirtse kafamıza daha çok şey uyanabilirdi bence. Hani sağır etme, bildiğiniz gibi hani oyundaki hani sesleri duymak çok önemli bir etken. Özellikle hani Team fight dediğimiz noktada hani çok etkili oluyor bomba kurulduktan sonra. Dolayısıyla hani iki taraf için de bomba kurulduktan sonra aşırı kullanışlı bir yetenek olacağını düşünüyorum. Hani bu yeteneği çok da uzatmayayım. Sonraki yeteneğe geçelim. Q yeteneğimiz Ghost Tracks, Türkçe'den hayalet izler olarak geçirebilirsiniz sanırım. Yeteneğin mantığı şu: düşmanınızın son 10 saniye içerisinde bıraktığı ayak izlerini gösteriyor, ya ortaya çıkarıyor. Muhtemelen de minimap'te gözükecek bir sistemdir. Hani haritanın herhangi bir bölgesinde gözükse ben çok da bir mantığı olacağını düşünmüyorum açıkçası. Hani çok kullanışlı bir yetenek sayılabilir. Bu da zaten karakterimiz öncü bir yetenek, info alma konusunda hani çalışıyor, öyle söyleyebiliriz. Bu yeteneğin de çok kullanışlı olacağını düşünüyorum ben. Dediğim gibi muhtemelen hani ayak izlerini minimap'te gösterecektir. Eğer hani bir düşman ortaya çıktığındaki gibi hani sarı sarı noktalar ortaya çıkacaksa harita içerisinde bu hani ekranımızda bir kirlilik yaratabilir diye düşünüyorum ben. Tabii ki hani sizin düşünceleriniz de önemli bu konuda. Bu arada bu karakteri tasarlayan arkadaş yetenekler konusunda hani herhangi bir adet yazmamış. Hani her birini bir olarak kabul ediyoruz. Ve hani bir olarak kabul ettiğimizde de çokça hani işimize yarayacak round içerisinde gibi duruyor. Ama hani yeteneklere siz kendi adetlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Üçüncü yeteneğimize, C yeteneğimize geçelim. Üçüncü yeteneğimiz Third Eye, üçüncü göz olarak adlandırılıyor. Mantığı şu şekilde: baykuşumuz Wahoo'yu sırtımıza yerleştiriyoruz ve Wahoo da bu şekilde hani bir nevi arkamızı kolluyor, bizi koruyor diyebiliriz. Bu mantık ile baktığımız zaman bana çok basit bir yetenek gibi geldi. Açıkçası hani zaten ölümler anlık olduğu için arkamızı ne şekilde koruyor bunu bilmiyorum. Hani bir kalkan tarzı, belki tek kullanımlık bir tek vuruşta yok olan bir kalkan tarzı bir şey indirse daha mantıklı olabilirdi. Gerçi hani bir baykuşun bunu yapması belki çok da saçma olabilir hani oyuncular için ama sadece baykuşu omza koyup da arkamızı izlemesi bana çok da mantıklı gelmedi. Belki hani ben mantığını anlamamışımdır. Siz bunu belirtirseniz hani bana da ne denir aydınlatırsınız beni, öyle söyleyeyim. Belki şöyle bir şey de olabilir hani bu baykuş konusunda. Baykuşumuz düşman ateş ettikten sonra birkaç mermiliğini hani kendini feda edebilir, bizi damage'den koruyabilir. Bu tarz bir şey olabilir. Ultisine geçelim. Karakterin ultisi Soaring Owl, yani yükselen baykuş olarak adlandırılıyor. Mantığı da şu: Wahoo'yu salıyorsunuz ultiyi aktifleştirdikten sonra haritanın herhangi bir bölgesindeki düşmana gidiyor, takım arkadaşınıza gidiyor ve takım arkadaşınızı canlandırıyor. Hani Sage'in ultisinin haritanın herhangi bir bölgesinde yapabildiğinizi düşünün Wahoo yardımı ile. Bu arada hem Türkçe hem de İngilizce olarak birkaç yerden okudum bu ultinin mantığını anlamak için. Hani burada yazana göre takım arkadaşınızı savaş alanında dolaşabilecek bir ruha çeviriyor diye anlatıyor. Hani dolayısıyla buradan benim direkt ilk olarak aklıma gelen hani damage vermeyen fakat info alabilen bir karakter ortaya çıkarması. Fakat bazı kaynaklarda az önce anlattığım gibi direkt takım arkadaşınızı canlandırdığını belirtiyor. Hani dolayısıyla bu ikisi arasında da bir kıyas yapabiliriz. Siz hangisini tercih edersiniz bunu belirtebilirsiniz. Genel olarak yeteneklerimiz bu şekilde.
Karakter hakkında tasarımcısının hani bize verdiği bilgiler böyle. Hani ben çok da uzatıp videoyu da gereksiz yere uzatmak istemiyorum. Kendi yorumlarımı yerine yetenekler konusunda da az çok belirttim. Hani dediğim gibi siz kendi düşüncelerinizi de belirtirsiniz. Bir tartışma ortamı yaratırız çoğu videomuzda olduğu gibi. Ayrıca kendi tasarımlarınızı da bana Instagram'dan veya Discord'dan ulaştırabilirsiniz. Hani bu tarz sizden gelenlerle alakalı da hani bir video yapmak istiyorum. Ben yine bu karakterin Reddit'teki paylaşımının linkini de açıklamalar kısmına bırakacağım. Orada yine tasarımcının kendince yazdığı ses metinleri de var. Onlara da bakabilirsiniz. Belki hani sizin fikirlerinizin oluşmasında bir şeyler uyandırabilir sizlerde. Yani genel olarak bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Eğer bana destek olmak isterseniz videoyu beğenebilirsiniz, kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca hani gelmek isterseniz de Discord sunucumuz var. Linki açıklamalar kısmında. Söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.